Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzellikler getirsin hepimize. Evet, e, Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili boğalar, falınızı yorumlayalım. Evet. Üç kişi bir yol yapıp bir yola gidiyorsunuz ama tertemiz bir yol. Bu biraz keyfi bir şey. Böyle oturacaksınız o yolda, böyle gittiğiniz yerde daha doğrusu keyif alacaksınız. Güzel, tertemiz bir yol size iyi gelecek. Belki bir tatil planınız var, bunu yapacaksınız. O kadar iyi gelecek ki size gerçekten böyle bir e, motive olmuş bir şekilde döneceksiniz o gittiğiniz yoldan. on çıkmış, on rakamı, on, on e, ayın onu olabilir mi? Bir dakika, Ağustos olabilir <laughs> tabii ki. Yani onlu bir zamanda veya öyle bir saat olabilir, belki bir güzel bir haber alacaksınız ve ani bir yol yapacaksınız ya da size bir teklif gelecek. E, belki bu bir iş teklifi olur, başka bir şey olur, bir yere davet edilmek olabilir. Böyle bir yere gidiyorsunuz ve burası e, size gerçekten iyi gelecek. Orada belki de güzel bir haber alacaksınız veya bir iş görüşmesi olabilir bu. E, çene kısmı uzun, burnu biraz daha böyle biraz büyük gibi, çenesi bariz uzun bir birinden haber alacaksınız. Esmer bir erkek bu. E, erkek gibi e, gördüm ama bir esmer birisi, ama bundan bir haber alıyorsunuz. Bu e, bunun sanki böyle başını etini yiyen birisi var. Hangi konuda bilmiyorum. Bir, bu, bir erkek olarak görüyorum ama e, işte bir kadınla ilgili olabilir, işte çocuğu olabilir. Bu, bunun bir sorunu var belki de böyle birinin. E, bu kişi sorununu size anlatabilir veya işte siz böyle biriyseniz hani belki çocuğunuzla ilgili bir takım problemler vardır. Ee, bir şey var, hani çözemediği bir şey var ya da böyle kafasında birisi devamlı bunu böyle başına ya da bu diğer kişiyi o kadar düşünüyor ki soru, sorumluluk bunda. Ee, çok düşünüyor veya işte onun sorumluluğunu e, almak mı istemiyor veya işte e, onun bir takım problemleri de olabilir. Sanki böyle kafasında hep o onu düşünüyor. Bayraklı bir yerden güzel bir haber alacaksınız. T harfi çıkmış. Biri kaçarak nereye <laughs> gidiyor? Birisi kaçıyor sanki, kaçarcasına gitmek ya da ne bileyim e, ya oradan memnun değil kaçarak gidiyor ya, ya bir birini böyle koşarak giden birisi var. Ne, ne neye, nereye doğru gidiyor ya da e, konu ne bilmiyorum ama resmen böyle hızlı hızlı koşa, koşarak giden birisi var. Ha belki de bir sevinçten dolayı da böyle bir yol koşarak bir yere gidiyor olabilir. Bir müjdeli haber vermek de olabilir veya işte kendisinin belki bir uzaklaşma isteği midir acaba? Böyle bir durum çıkmış.
Birisi bir konuda o kadar inat etmiş, o kadar inat, inat etmiş ki sonrasında zararlı çıkacak ama bu kişi, inat eden kişi gerçekten e, yani işte yok ya ben bu, bunu yapmalıyım deyip yapmış, yani gitmiş girmiş o yola, zararla çıkacak ya da işte e, ne bileyim hani inat etmiş, böyle olmayacakken oldurmuş ama o işin ona hayır getirmeyeceğini görecek. Yani bu işi olabilir, özel hayat olabilir, hani ısrarla böyle ne bileyim hani ben bununla evleneceğim deyip evlenip etrafındaki insanlar uyardığı halde sonrasında onunla ilgili bir takım sorunlar yaşayabilir. Böyle hani e, ay işte keşke yapmasaydım denilebilir yani. Yuvarlak kapısı olan bir yerden geçiyorsunuz. Yuvarlak bir kapı çıkmış. Bu kendi evinize böyle bir kapı da olabilir. Belki evinize geliyorsunuz, böyle ev, orada bir haber alacaksınız veya bir yere gidiyorsunuz ama kapının e, kare şeklinde değil üst kısmı, yuvarlak bir girişi de olabilir. Gideceğiniz bir yerin belki de. Burada <clears throat> Burada güzel bir haber alacaksınız ama burada bir kutlama mı var, sevinç mi var? Yani bir e, tek değilsiniz, bir böyle birileri var burada. Çok çok kalabalık olmasa da birileri var ve burada bir sevinç ve bir kutlama var. Ama bir yuvarlak kapıda e, böyle bir yerden giri, gireceksiniz buraya. E, ve böyle e, temiz bir şey ya da bir konu, bir, bir toplantı mı, oradan güzel haberler çıkabilir. Bir güzel şey var yani, kutlama var. Bir çocuğun sağlığıyla ilgili ufak bir problem yaşanabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle iki kişi yanınıza almış bir yola gidiyorsunuz yine dediğim gibi. Böyle hani dediğim o üç kişi bir yere gidiliyor ya, bu ayrı. Belki e, siz ve iki kişi daha bir yere, sonra bir yere daha böyle bir yol, yani bir yere devamlı bu, bu dönemde yollar, bir yere gitmeler, böyle bir güzel ama keyifli şeyler var. M harfi birisinden haber alacaksınız. Birini çok düşünüyorsunuz ya, böyle acaba ne yapıyor, işte ne konuşmuyorsunuz ya da dargınsınız veya işte bir takım sorunlar yaşadınız. Bu özel hayatınız da olmayabilir sadece. Başka bir dostluk, arkadaşlık veya akraba içinde bir şey de olabilir. Çok merak ediyorsunuz nasıl, ne yapıyor e, veya özel hayatınızda işte hayatında biri var mı diye düşünüyorsunuz yani.
Çok güzel. Sanki sizin bu dönem böyle keyif alacağınız yolculuklar, keyif alacağınız zamanlar var. Sevdiklerinizle geçireceğiniz güzel vakitler var. Ama artık bir takım şeylerden kurtuluyorsunuz sevgili boğalar. Yani o şey daha önceki haftalarda da galiba size bu vardı. Böyle bir tık, yani böyle herkes değiştiğinizi söylüyordur. Ya da işte hiç bırak, bırakılmam, bunlar ayrılmaz dedikleriniz ayrıldı ya da kendiniz böyle çok bağlıydınız şeydiniz ama tahammül ediyordunuz. O bitirdiniz ilişkiyi ya da evliliği. Yani işte hak edene hak ettiği gibi davranmaya başladınız. Öyle davranmıyordunuz ki kibarlığınızdan, belki nezaketinizden ama artık böyle siz e, bayağı da böyle bir şeye girdiniz. Şimdi tam böyle net olacaksınız yani. E, işte bu bana zarar veriyor, hayatımdan çıkarayım. Bu işte hak etmiyor bazı şeyleri, bunu hayatımdan çıkarayım. Yani mesafe koymak anlamında illa ki hani bir e, küslük, dargınlık değil de o şeyi zaten siz iyi ayarlarsınız. Yani bunu e, böyle e, yani eskiden böyle hani ay kırılmasın, üzülmesin falan diyordunuz. Şimdi böyle tatlı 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 uzaklaştıracaksınız ya da siz onlardan uzaklaşıyorsunuz. Böyle yaşı ileri olan bir adamın, bir erkeğin e, bir rahatsızlık sorunu olabilir. Bunu duyabilirsiniz veya uzun zamandan beri rahatsızlığı vardı. Bunun biraz böyle tekrar bir nüksetme durumu var. Böyle bir şey çıkmış. E, ama sanki böyle rahatsızlığı olan birisi, yani bir anda böyle rahatsızlanan biri değil, yaşı da ileri olan birisi. Böyle birine tekrar bir e, o sağlık konusu gündeme gelebilir açıkçası. E, bunun için koşturma yapabilirsiniz, koşturabilirsiniz. Yani ziyaret ya da işte hastaneye taşıma ya da işte tedaviyle ilgili sorumlulukları siz alabilirsiniz açıkçası. Yani yine de vazgeçmiyorsunuz. Şöyle, çünkü belki de o kişi size ilgi, sevgi göstermemiştir. Ailenizden olabilir, akrabalarınızdan. Ama siz koşturabilirsiniz onun için. Yani e, merhamet edebilirsiniz yani. U harfi birinden haber alacaksınız. Siz çevrenizde sizi çok böyle kıskanan birileri var ama ben size söyleyeyim. Böyle ya gıpta ediyor ya kıskanıyor işte e, ne bileyim hatta böyle şeylerinize çomak sokmaya çalışıyor. Yani kendi aşağılık kompleksleri olan birileri olabilir bir kişi belki. İşte sizi böyle hep istiyor ki yanınızda yamacınızda olsun, olun ki onun işlerini kolaylaştırın. Biraz da böyle yayan biri galiba kendine. Böyle bir durum çıkmış. Yani e, Belki bu kişiye siz tavır koydunuz ama bu tekrar böyle yapışacak size. Sanki tekrar ay ihtiyacım var, ay şuyum var, hastayım bilmem ne deyip tekrar hani sizin e, böyle merhametli tarafınızı kullanacak gibi. Bu alışmış böyle çünkü kullanmaya. Sizin nasıl olduğunuzu bildiği için ona göre davranan biri. Tekrar sizden bir şeyler talep edebilir. Yani mesela ayrılmışsınızdır eşinizden, ona yapacağınızı yapmışsınızdır. Hani bitmiştir artık. Ne bileyim, belki sizin hayatınızda biri var veya da yok. İşte eski eşiniz tekrar işte şu şu olsun, bunu ver, bunu yap. Ay işte gel, bunu buraya götür falan. Hani biraz böyle kullanmaya giriyor. Yani mutlaka ayrılsanız da bir çocuğunuz varsa ilgileniyorsunuzdur. Sanki bu kendi keyfi şeyler için biraz daha e, böyle birisi çıkmış. Biraz e, menfaat. U dediğim gibi U harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Bir kadının e, kadın hastalıkları ile ilgili göğüs olabilir, işte başka bir şey olabilir. Bununla ilgili bir rahatsızlığı gündeminize gelecek ya da duyacaksınız. Aa işte şöyle olmuş falan diye. Böyle bir şey gündeminizde. Güzel ya, artık gerçekten güzel zamanlar başlıyor sizin için sevgili boğalar. Yavaş yavaş zaten anlamışsınızdır bunu. Artık böyle e, fazlalıkları atma <laughs> zamanı gelmiş. Yavaş yavaş başlamışsınız zaten. E, kafanız rahat edecek bence. Güzel şeyler olacak hayatınızda. Ya siz zaten böyle hani hep birileri size ağlıyor, birileri sizden yardım istiyor. Siz böyle bence kimseden böyle yardım falan da istemiyorsunuz, ağlamıyorsunuz da. Herkes işte sizi güçlü zannediyor. Sanki onların sadece dertleri var ama halbuki sizin de bir takım şeyleriniz olsa da böyle yansıtmak istemiyorsunuz sanki. Ama bunun işte bu özelliğinizi kullanan birisi var. Birileri var. Yani bu çok uzakta da aramanıza gerek yok. Belki ailenizden birileri böyle. Yani yaymış kendini, işte her şeyi size belki yaptırıyor ya da işte, işte şunu yap, bunu yap falan diyor. Ama biraz bence kendinize, ben size şunu söyleyeceğim. Bence kendinize farkına varmışsınız zaten de kendinize değer vermeniz gerekiyor. Artık kendinize yatırım yapın. Yani belki hani sizin ihtiyacınız olduğunuza gelmeyecek ya da ilgilenmeyecek kişiler bunlar. Siz de farkındasınız. Siz kendinize bence yatırım yapın. C harfi çıkmış, kocaman bir C. C harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Ee, bu arada bir dişle ilgili bir sorun olan birisi var mı hanenizde ya da sizin böyle bir şeyiniz olabilir. Ee, böyle bir dişle ilgili korunuz varsa ya da sorunuz varsa dikkat edin. Ee, C harfi ya, bu kadar güzel bir C harfi olamaz. Çok güzel göz aydını var. Beklediğiniz bu şey, devlet dairesinden beklediğiniz bir haber sonuçlanabilir, bir bir şey netleşecek artık, sonuçlanacak yani. Güzel gelişmeler var.
Resmen bir ay doğmuş. Ee, güzel gelişmeler var. Hak ediyorsunuz bunu sevgili boğalar. Ee, Allah güzel kalbinize göre versin inşallah. Karşınıza da güzel insanları çıkarsın. Sizin gibi kaliteli. <laughs> Hoşça kalın. Görüşürüz haftaya. Bay bay.